Her, hepinize merhaba buralar. Hepinize
Merhaba brolar. Bugün harika bir videodayız. Ve çünkü ilk videomuz.
Evet. Aynen. Umarım devrimin sesi geliyordur bu arada. Yani ilk çek, çek.
Aynen. <laughs> Gelmiyorsa çok üzülürüm.
Aynen. Lan benim kamer şey kaldı, mouse takılı kaldı. Heh, düzeldi. Neyse o zaman başlayalım.
Hadi. Marvel'den başlayacağız. Hiç umurumda değil.
Neyle?
Marvel'den.
Tamam. Marvel'la başlıyoruz.
Çünkü ben bir Marvel hayranıyım. D C, şimdi kim ne derse desin D C'yi sevmiyorum. Arası izlerim evet ama yani Marvel bir başka.
Aynen.
Bu kesinlikle Spider-Man. Bu Spider-Man.
Aynen.
Değil mi? Atan. Bu
<laughs>
<laughs> Neyse. Neyse hadi.
Harfler karıştı. <laughs> Bu Deadpool.
Aynen. Bu Deadpool.
Deadpool'un hakkını yeme.
<laughs> Bu Kaptan Amerika.
Bu aynen bu Kaptan, bu Iron Man.
Iron Man. Buna bir şey denmez. Bu kral.
Bu Black Widow.
Bu aynen buna bir şey bulamadık.
Bu benim favori.
Bu Atan'ın en sevdiği karakter.
Aynen. Lan.
Bekle, Atan ismini ben yazacağım. Atan ismini ben yazacağım. Atan ismini ben yazacağım. Ya yazalım.
Tamam, bir de sen yaz.
Tamam.
Favorisi.
Ne <laughs> öyle dedin?
Ne biçim Türkçe bu?
Öyle dedi. Bu Wanda Scarlet Witch. Bu e, Vision.
Vision. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Bu Loki.
Amazon lütfen sponsor ol.
Like at yoksa
Evet, kısa bir aradan sonra
bekle. Bekle Atan. Like atın. Yoksa sizin evinize girerim ve size yumruk.
bir şey diyeceğim. Sü, Sü diye birisi Amazon yazdı ben bunu deyince.
Like atın. Like atın. Yoksa bakın bak size ne yapacağımı gösteriyorum. Like atın. Tamam hadi devam.
Ben de bunu yaparım.
Aynen. Ben bir de şey yaparım. Like atanları böyle alkışlarız sabahtan akşam kadar.
Bir bakayım, bende alkışlama var.
Aa, benim aklıma video fikri geldi.
Neymiş?
<laughs> Hiç alakası yok. Neyse yazalım. Loki.
Ee, Hawkeye.
Lan ben niye geçemiyorum?
Açık mı da?
Atan beni bekle, geçemedim. Oyun bug'ıydı. Hawkeye yazsana, Hawkeye yaz, Hawkeye yaz. Hawkeye, Hawkeye, Hawkeye yazsana.
Tamam.
Bunu ben yazarım ben.
Bu kış askeriydi.
Bu kış askeri, aynen kış askeri de İngilizcesini unutuyorum.
Hemen bakalım.
Soldier, bir şey soldier bak.
Aynen. Allah Allah.
Varsa bekle bekle.
Allah Allah.
Buldum ben sana.
Ben bakayım dur.
Atan bekle, sana buldum.
Ben bakayım.
Ee, savaş askeri yazsana. Asker yazsana Atan. Savaş askeri yazsana. Denesene savaş askeri. Dın dın. Dın dın dın.
Buldum.
Var soldier değil mi?
Bitti.
Yakın. Yakında. D C'ye geçelim mi yoksa Roblox mu?
Roblox olsun. Yani Games olsun, Games.
Lan ben hareket edeyim. Aynen gençler. Bu Minecraft.
Aynen. Bu da Roblox. Bil- bilmeyen yoktur.
Bu Roblox. Bu e, bu bekle Atan bulacağım, bekle yazma.
Fortnite.
Aynen Fortnite, Fortnite.
Ya. Bu Free Fire.
E, bu Free Fire.
Aynen.
Bu Among Us.
Aynen.
Bu yaz. Bu FNAF.
Aynen bu F NAF.
Bu FNAF yani.
Bu Hello Neighbor kesinlikle.
Bu Sketch. Aynen bu Hello Neighbor. Hello Neighbor.
Ya bak bunun Sims olması lazım ya.
Doğru. Aynen bu Sims. Siz yorumlarda bir düzeltsenize bizi. Biz mi bilemiyoruz yok.
Aynen.
Neyse bunu geç. Arkada Hello Neighbor var.
Aynen.
Ee, e, İstanbul Guys var. Ee, G T A beş var.
İstanbul.
Rainbow Friends.
Aynen.
İstanbul'a kanka.
Arkadaşlar bu Sims değil mi Allah aşkına?
Neye geçelim Atan?
Bu bu zümrüt gibi şeyi görünce insanın aklına direkt Sims gelir.
Atan.
Neye geçelim?
Ben, ben de öyle biliyorum. Baldi'ye geçelim mi?
Allah.
Yok Baldi olmaz, Baldi olmaz.
Mouse kırıldı.
Bilemiyorum. Ne?
Hadi Grimace Shake. Şaka lan şaka.
Kanka onu bilemem ya. Bana hiç bakma.
Ben bir tek Grimace'i biliyorum.
Futbolculara bakalım mı? Yok onu da yapamıyoruz.
Aynen onu da yapamamıştık. Arkadaşlar bu arada biz bir tane daha video çektik Devrim'le. Ama onda maalesef seslerimiz yankılı çıktı. O yüzden biz de şimdi bir daha çekiyoruz. Ve onu da ka- kaç haftaydı? Ne kaç gündü? iki üç gün önce çekmiştik. Doors'a geçelim o zaman.
Hay- hayvanlara Aynen doğrusu ya.
Doors. Doors.
Doğrusu biliriz. Doğrusu nerede?
YouTubers karşıda mister Beast.
Doğrusu nerede?
Doors nerede? Atan Doors nerede? Ha, buldum. Hadi hadi.
mister Beast.
Biz. Yanlış dedi kanka sen. Hide.
Bu figür.
Figür.
Bu rush.
Ee, Rush.
Bu
Burada Doors video çekme, Doors'un videosunu çekmemizi istiyorsanız bu videoya on like atın. Yoksa çekmeyeceğiz.
yirmi olsun bari.
Aynen yirmi. Korkmak istemiyorum. Birkaç kere bitirdik sonuçta. Artık sıkılıyoruz yani.
Aynen.
Ben altı kere bitirdim. Atan sen kaç kere bitirdin?
Ben de yedi kere. Arkadaşlar bizim bir arkadaşımız var Buğra diye.
Ne?
O yirmi bir kere bitirdi. Belki inanmayacaksınız ama yirmi bir kere.
Aynen. Vallahi doğru. Yemin ederim. Bak yemin ediyorum. Abi adam üşenmeden nasıl bitirdi ben de bilmiyorum.
Aynen.
Hayır yani ben üşenirim. Bu Windows.
Easy, easy.
Lan geç. Ben de geçmiyor. <laughs> Araba, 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 araba.
Lan.
Lan.
<laughs>
Neyse.
Bu B M W.
Mercedes.
Bunu da sallamayalım artık.
Mercedes. Aynen yani.
Mercedes.
Atan bunu ilk Lamborghini zannetmesi.
Aynen.
Lan Ferrari.
Bakışma yarışması.
Bruh. Bruh.
Kaybettin.
Bırakmam. Söylemedim.
Ne oluyor lan? Ee, bu ne arkadaşlar?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Arkada Tofaş mı var?
Ferrari kanka.
Bir dakika.
Savaş yok kanka. Biz burayı yapmışız.
Yapmadık lan. Biz bunu geçemedik ki.
Fe- Ferrari değil mi? Sen bir baksana bu hangi marka? Ünlü araba markalarına bakıp gelsin. Bekle ben de bakayım.
Bir dakika. Değilmiş.
Hayır ben... Bu arada bu Ferrari.
Bakalım.
Vallahi Ferrari.
Araba.
Res marka res logoları. Ben hemen burada videoyu kesiyorum.
Bak Ferrari yazsan.
Arkadaşlar bir tane adam geldi. Takır takır çözüyor maşallah. Allah nazardan saklasın.
Aynen. Biz ararken o Porsche'ymiş bu arada arkadaşlar.
Aynen Porsche'ymiş.
Puma. Lan bunu bilemiyor mu?
Ya ben bunu biliyorum da yazışını bilmiyorum.
Bu ne lan?
Bu Peugeot da.
Ben de.
P U G O T. Salladım. Şuradan bakayım dur.
Peugeot. Bugatti var arkada. Bak arkada Bugatti var.
P P U G O T.
Ferrari en arkalardaymış ya Lamborghini.
P U G O T. Buldum. P U G O T. <laughs> Derim senin dediğin de değilmiş.
Kaybetti.
Bu ne la?
Bu ne?
P U G O T.
Atan bekle, üst üste tırmanarak geçeceğiz. Atan geç şuraya. Atan üst üste tırmanacağız. Gelin. Gel üst üste <laughs> tırmanarak geçeceğiz. Zıpla zıpla.
Şş, gel. Com.
Bekle. Come on yaz. Yaz. Gel.
Bunu üst üste çıkarak halledebiliriz.
Gel gel. <laughs> Aynen. Üst üste çıkıyoruz beyler. <laughs> Çıkıyor. Yo yukarıda duvar varmış.
Aynen.
Atan çıkılmıyor. Duvar var. <laughs> Of.
Belki çıkarız.
Lan adam, adam aşağı düştü.
<laughs> Adam yo. Bu arada adamın karakteri güzelmiş.
Daha buraya ışınlanıyor ya. Hayır, benimki kadar değil ama.
Asıl benimki kadar değil. Yöre yöre does. <laughs>
Ben ka kardeş aman ne get çıtırmani getiririm. Bak çıtırmani getiririm.
Neymen?
Çıtır.
Çıtırmen. <laughs> Çıtırmen.
Hatta başka bir şeye geçelim ya.
Evet.
E, bayrakları geçelim, bayraklar.
Nerede on, o? Ha, flex gördüm.
Flex. Bak e, arabanın Arjantin. Bu Arjantin. Bu arada arkadaşlar benim bu,
Aa.
benim bunu biliyorum hepsini mecbur. Atan beklesin.
Bir şey diyeceğim, ben bunu biliyordum. Neydi bu? Arkadaşlar bu kesinlikle İsveç. Sadece negatif hali.
Evet. Kanka gelemem.
Gerçi negatif hali böyle mi oluyor ya İsveç'in?
Arkada A B D, Arjantin, Fransa, Portekiz, Japonya, İtalya.
Bilmiyorum kanka.
Yazık ya, Türkiye'yi koymamışlar.
Gelemem kanka.
Dur.
Bye bye.
Artı şeklin.
Atan bu İngiltere.
Aa, aynen bu İngiltere.
Telefonla konuşuyordum ya. O yüzden söyleyemedim. Allah Allah. İngiltere bu.
A B D.
Amerika. D S A yazıyor.
Heh, iyi bari.
Arjantin. Arjantin İngilizcesiniz. Biliyormuş. <laughs> Fransa. Mbappe. M Atan bak. E, Atan e, Messi, Mbappe, Ronaldo,
Hmm, Portugal.
Portekiz. Portekiz. E, burada son var. Son. Son e, Japon diye biliyorum. E, İtalya'dan Zaniolo.
Danilo Şef.
Zaniolo. İspanya'dan e, Gavi.
<gasps> Lan Span. Ya Spanish şeyiydi de diliydi. İspanya İngilizcesi. Heh lan buldum.
Atan kaybetti. Atan kaybetti.
Bu Avustralya.
Avustralya. Arkadaşlar bu arada ben bunların hepsini bilmek zorundayım. Babam coğrafya öğretmeni.
Aynen. Avustralya İngi Avustralya.
Atan İngilizce öğretmeni duyarsa ne yapar?
Boş ver, o bizim videoyu izlemez yani, değil mi?
Avustralya'nı. Umarım yani.
Almanya.
Umarım.
Bu Almanya'ydı.
Gelmeyin.
İngilizcesi neydi?
Gel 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 gel.
Aynen Ger- Germany.
Lan arkasındaki ne?
Bunu ben de bilmiyorum bak. Dur, Ejderha ülkesi yazayım.
Video kes, video kes, video kes.
<laughs>
Atan video kes. Ha hatırladım, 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 hatırladım.
E ne? Lan lan nasıl bildin?
İki saattir arkadaşlar bunu düşünüyoruz bu arada. İki saattir bunu düşünüyoruz.
Lan Escape Barbie Obby attı beni lan.
<laughs> Hadi bunu yapıyoruz. Birden video değişti. Hadi arkadaşlar birden videoyu değiştiriyoruz.
Aynen birden videoya değişti. Ya yeter artık, her yerde Barbie var hacı.
Lan bir film çıkardılar. Mar
Marvel'dan çok izlendi.
Neden beni itiyorsun bu arada?
Neden itemez mi?
Hayır ve filmi hiçbir şey anlam etmiyor bu arada.
Aynen, sadece Barbie'nin gerçek hayata uyarlanmış hali.
İzlemiş kişilerden biliyorum yani. Aynen yani sadece çok küçük bir yaş. Bu arada kızacak olabilir arada Barbie sevenler, kızın umurumda değil.
Aynen. Aynen.
Marvel bir kere on numaradır. D C beş, D C yedi numaradır. Barbie sıfır numaradır.
Ana tekte bildim lan.
Biraz fazla mı yaptım? Neyi?
Aynen tekte bildim şu şeyleri. Beyaz pembeyi.
Söylesene.
Ee, iki kere sağ, en sonunda sol.
Söylesene. Beni bekle.
Lan burada Barbie arabası var.
Beni bekle. Filmdeki araba bu arada. Filme gitmedim ama fragmanını biliyorum yani.
Aynen.
Hatta bazı kişilerden izle, yani gördüğüm var, eleştirilerini izledim ve sevmiyorum.
Ya dur.
Ben benim sana çarpıp düşmem.
<laughs> Arkadaşlar.
İkinci oldu bu arada.
Şimdi iz, izleyenler bilir.
Bu, bunun taktiği var bu arada.
Uberkulos. İz, herkes bilir yani.
Yani.
O, onun bir tane shorts videosu var. Ee, şey art, yeter artık Barbie diye.
Ne? Neyi?
Bence de yeter artık Barbie. İzleyenler bilir.
Ne? Ha biliyorum biliyorum anladım. Takım elbiseyle gidiyor.
Lan o Kaiser. Ben ben keklikten bahsediyorum.
Ben Lan ha. Na- nasıl gidiyor söylesene.
O Barbie filmine gitmiyor. Her bak e, şey her yer şey şu, YouTube Shorts izliyor. Barbie videoları. Sonra şey dolap kap do, buzdolap buzdolabını açıyor, ba Barbie müziği.
Lan öl.
Sonra
Atan ben aşağı düşüyorum, ölmüyor.
<laughs> sonra buzdolabını açıyor, Barbie müziği. Soda açıyor, Barbie müziği. Sonra tuvalete gidiyor. Tuvaletin içinden bile Barbie müziği geliyor. Yeter artık, bu kadar da olmaz diyor. Yani bence haklı.
Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar teknik bir arızam oldu. Oyundan attım. beş yüz elli bir verdi.
Ee, boş verin, videomuzun konusu Barbie Obi değildi.
beş yüz elli bir verdi oyundan attı. Aynen ya, çıkalım ya. Ay. Allah'ım yarabbim ya. Burak Tower Battles'ta bu arada.
Aa, aynen Tower Battles'ta onu söyleyecektim ben de.
Arkadaşlar yalnız o vid-, oyuna girme, girersek ben bitirebiliyorum oyunu. O yüzden o oyuna girmemizi istiyorsanız
Aynen. Arkadaşlar hele World of Tanks'ta bana hiç sormayın. Oyunu bitirdim.
aynen. Bakın World of Tanks'a girmemizi istiyorsanız o yirmi beş like, e, Tower Battles'a girmemizi istiyorsanız on beş like, e, Tower, e, şey adı nedir?
Ne diye?
Adını unuttum. E, Doors'a girmemizi istiyorsanız yirmi like.
Doors. Aynen.
En kısa sürede yirmi beş like atın yoksa Devrim beni dövecek.
Hadi hadi. Haklı.
Lan ne diyorsun lan sen? <laughs>
Haklısın. Haklısın. Haklısın.
Ben bir videoya bakayım ne kadar olmuş.
Yoksa seni öldüreceğim.
Nerede yazıyordu?
Bitirdik değil mi videoyu?
on sekiz dakika olmuş. O zaman dur.
Yeter lan.
E, logo quiz'e gel, orada dans ederek videoyu bitirelim. Evet.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Bir daha da bu videoya gelmeyin.
Bay bay. Sus lan.
Neden biz bu kadar uğraştık ya?
<laughs> Arkadaşlar yani
Belki video size on dakika görünecek ama biz otuz dakikadır video çekiyoruz da.
aynen. Neyse hadi bay bay. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Like atın yoksa sizi.
Bye bye.
De- devamını söyleyemiyorum.